Buraya geldiğiniz, zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Argüden Yönetişim Akademisi olarak 10 yıldır yönetişim kavramının farkındalığını, bilinirliğini aktarmaya çalışıyoruz. Mümkün olduğunca çok geniş bir yayılımda bu bilinci geliştirmek için çaba sarf ediyoruz. Bunun yanında bir de bilmekle yapmak arasındaki farkın da önemli bir eşik olduğunu bilerek bazı modeller ve bazı çalışmalarla bildiklerimizi uygulamaya almak, hayata geçirmek adına çalışmalar da gerçekleştiriyoruz. Bu sivil etkileşim modeli içinde bütün deneyimlerimiz, bütün birikimlerimizi ortaya koyarak oldukça detaylı bir çalışma gerçekleştirdik. Bu çalışmaya dahil olan tüm arkadaşlarıma da şimdiden teşekkür ederek başlamak istiyorum. Ben de sözcü olarak bu modeli aktarmak istiyorum sizlere. Artık buradaki Hazirun yönetişim kavramına çok hakim. Onu tekrar etmeye belki gerek yok ama iyi yönetişimin özünün kurum ile paydaşlar, vatandaşlar arasında güvene dayalı ilişkiler kurulmasının sağlanması olduğunu da hepimiz biliyoruz. Bu konuda sadece sonuçlara bakarak bir yargıya varmak, iyi yönetişim veya olmamış daha iyi olması gerekir diyor olmak yeterli değil. Bunun için de uzun vadeli bir bakış açısı gerekiyor. Güven dediğimiz konu ve işbirlikleri dediğimiz konular bugün için olmazsa olmaz diyorsak bunlar bugünden yarına gerçekleşecek şeyler değil, uzun vadeli bakışla, emekle, tutarlılıkla, ısrarla ve azimle gerçekleştiren noktalar. Dolayısıyla iyi yönetişim aslında nasıl sorusu ile uygulama performansımızı ölçmek, sürekli iyileştirerek yaşam kalitemizi ve kurumlara duyulan güveni arttırabiliyor diyoruz ve sürdürülebilir bir gelecek içinde demokrasiyi güçlendirebiliriz. İyi yönetişim bizim bugünden tohumlarını attığımız, ileride yaşamımızda, umarım 73 yıldan daha fazla yaşarız, 46'yı kısmen atlattık. Onun için yukarıya doğru çıkacağımızı ümit ediyoruz. Madem böyle yaşamaya devam ediyoruz, ömrümüz de çok sınırlı, o zaman iyi yaşayalım istiyoruz. Bugünden başlayarak sürekli gelişmeyi bir kültür, bir anlayış olarak benimseyelim istiyoruz. Burada tabii yönetişimi bildiğimiz gibi iyi yönetişim ilkelerinin de hepsini duymuşluğumuz, bilmişliğimiz, biliyor olduğumuzu söyleyebiliriz. Biz bir model yarattık. Buna da Crafted dedik. Tutarlılık, sorumluluk, hesap verebilirlik, adillik, şeffaflık, etkililik, katılım ve yayılım gibi 7 tane ilkemiz var. Bu ilkelerin her birisinin ne olduğunu tek tek konuşabiliriz. Ama esas mesele iyi yönetişim kavramıyla ilkeleri bir araya getirmek ve bu ilkelerin her birisini tek başına biliyor olmak değil, tüm aşamalarda davranışlara ve düşünce sistemine dahil edebiliyor olmak.
O yüzden bu modeli oluşturmaya çalıştık ve ilke temelli olarak adım adım neler yapılabileceğini bir rehber halinde ortaya koymaya çalıştık. Bu amacımız da sadece bilmek değil, yapıyor olmak, yapa geliyor olmak ve bu alışkanlıkla sürekli gelişimi vazgeçilmez bir davranış biçimi haline sokabilmek. Modelimizin temelinde şöyle bir noktaya geldik. Kurumlarımızın yönetim adımlarını 4 adım olarak tanımladık. Tabii süreçler dediğimizde çok çeşitli süreçler olabilir ama biz genel olarak baktığımızda 4 adımda tanımladık yönetim adımlarını. Birisi karar alma, diğeri organizasyon ve süreçler, kaynak kullanma ve hizmet sunma. Bu aşamalar aslında tüm kurumlarda, sivil toplum kuruluşu olsun, özel sektör olsun, kamu olsun bu aşamalar gerçekleşiyor. Dolayısıyla buralarda ilkelerimizle ilişkiyi kurmaya çalışıyoruz. Modelimizde de ilkelerimizi gördünüz, yukarıya doğru çıkan eksende de adımlarımızı görüyoruz. Karar alma, temel sorun ve ihtiyaçları belirlemek, anlık değil, uzun vadeli, bütünsel bir bakış açısıyla karar almak, kuruma yön vermek aslında. Dolayısıyla bu aşamada, yani yönetim aşamasında bu boyutta aldığımız kararlar, yaptığımız çalışmaları gene her birisini yönetişim ilkeleriyle özdeşleştirerek, birlikte yoğurarak gerçekleştiriyor olmamız gerektiğini işaret ediyoruz. Organizasyon ve süreçler aslında bu bizim bir iş yapma yöntemimiz. İş yapma yöntemimizi ortaya koyarken tamamen yönetişim ilkelerini dikkate alarak koyabiliyor olmamız lazım. Yönetişimin önemli konularından birisi, daha doğrusu önemli zorluğundan birisi yapmak değil yaptırtmak boyutu olduğu için. Çünkü siz kurguyu oluşturuyorsunuz ve başkalarının da o söylediğiniz kurguya uygun şekilde çalışmasını, düşünmesini, hareket etmesini bekliyorsunuz. İşte onun için aslında burada iletişim çok önemli. Sadece siz iyi yönetişimi biliyor, iyi yönetişimde nasıl yapılıyor olduğunu anlamanız yeterli değil. Paydaşlarınızla birlikte ekosistemin de bu konuyu kavraması ve neyi neden yaptığımızı doğru şekilde anlıyor olması lazım ve topyekün bir iyi yönetişim ve topyekün bir yaşam kalitesinde gelişim gerekiyor. O maksatla biz burada biraz çok boyutlu görünse de karışık değil, daha çok detayda anlaşılır hale gelmek adına bu kadar boyutu bir araya getirmeye çalıştık. Organizasyon ve süreçler de yönetim adımlarından birisi ki bu yönetim adımlarındaki organizasyon ve süreçler aslında kurumların ortaya koydukları politika, standartlar, yönetmelikleri içeriyor. Bu politika, standart yönergeleri oluştururken de yönetişim ilkelerini gözeterek oluşması gerektiğini söylemeye çalışıyoruz.
Bir diğeri de kaynak kullanma. Tüm kurumların pek çok çeşitli kaynakları var. Bu kaynakların tek sahipliği hiçbir kuruma ait değil. Topluma ait aslında. Kamu kurumu olduğunda başka, sivil toplum kuruluşu olduğunda farklı, özel sektör olduğunda farklı ama hiçbir zaman tek başına bir tarafın sahipliğinde değil. Bir kere çalışanların zamanını kullanıyoruz, çalışanların emeğini kullanıyoruz, doğayı kullanıyoruz, çevremizi kullanıyoruz, farklı finansal kaynaklar kullanıyoruz. Dolayısıyla çok ciddi bir sorumluluğumuz var. Kaynak kullanımına ilişkin yaptığımız çalışmalar, aldığımız kararlar, ortaya koymaya çalıştığımız prosedürlerin de hepsinin gene yönetişim ilkeleriyle uyumlu şekilde planlanıyor olması kritik. Hizmet sunmada artık faaliyet alanımız neyse bunu gerçekleştirme adımı. Bu gerçekleştirilirken aslında bir anlamda da bir uygulama oluyor. Burada da bütün kurgunun doğru şekilde işletiliyor olmasını gözetiyor olmak lazım. Dediğim gibi masa başında kurguları oluşturmak yeterli değil. Gerçekten hizmet sunma aşamasında da en uçtaki çalışana kadar yönetişim ilkelerinin sağlıklı şekilde davranışa dönüştüğünü güvence altına almamız gerekiyor. Yönetim adımları olarak bu 4 adımı tanımladıktan sonra peki bunu gerçekleştirirken yönetişim bakışıyla baktığımızda nasıl adımlarımız var? Yapı, yön, uygulama, ölçme ve değerlendirme olmak üzere 3 boyutta. Yapı ve yön derken aslında kurguyu oluşturmaktan bahsediyoruz. Kim karar verir, yetki ve sorumluluklar nasıl tarif edilecek, işleyiş nasıl olacak? Bunun bir yapılandırılması gerekiyor her süreçte. Bir diğeri uygulama. Evet, kararlar, kurgular oluşturuldu. Artık uygulamaya geçiyoruz. Bu uygulamayı nasıl gözeteceğiz, nasıl denetleyeceğiz, nasıl kalitesini güvence altına alacağız? Buna bakmamız lazım. Ve tabii en kritik olan ölçme ve değerlendirme. Ölçme ve değerlendirme hem ölçülmeyen performans iyileştirilemez düşüncesiyle gelişimi tetikleyen bir şey, hem de paylaşım anlamında iletişim dilini çok daha güçlü hale getiren bir nokta. Sivil etkileşim modeli dediğimizde etkileşim ifadesinden de anlaşılacağı gibi bu model aslında bize yaptığımız çalışmaların, yani tüm kurumların, tüm çalışmalarının statik değil, daima dinamik, ekosistemden etkilenen girdi çıktısı olan, birbirinden öğrenmeye açık bir davranış ve düşünce tarzı geliştirilmesi gerektiğini söylüyor. Ölçme ve değerlendirmede de bunu söylüyoruz. Aslında yapılan çalışmaların nasıl bir performans sergilediğini, nasıl sonuçlar elde edildiğini ölçüp bunu doğru şekilde iletebilir ve bundan öğrenmeyle birlikte bir sonraki adımı geliştirebilirsek, işte o zaman sürekli iyileşmeyi hem kurum içinde hem de bütün ekosistem için sağlayabiliriz.
İkisini tanımladıktan sonra biz nasıl yapabiliriz ve yönetişim ilkelerini hayatımıza ve bütün bu süreçlere nasıl dahil edebiliriz sorusunun cevabını bulmaya çalıştık ve burada da bir metot geliştirmeye çalıştık. Buradaki metodumuzda şunu ortaya koyduk. Dedik ki bizim yönetim adımlarımız var. Karar alma, organizasyon, süreçler, kaynak kullanma ve hizmet sunma. Her birisini gerçekleştirebilmemiz için önce bir yapıyı, yetki sorumlulukları ortaya koymamız, sonra uygulama olarak hayata geçen şeyleri gözetiyor olmamız, ardından da gerçekleşen sonuçları ölçerek, değerlendirerek kendimize ders çıkarmamız gerekiyor. O zaman bütün bunları yaparken ilkelerimizin her birisini adımlandırmaya çalıştık. Her adımda ilkelerimizi nasıl burada hayata geçireceğiz, nasıl bir ilişki kuracağız diye. Burada da dedik ki ilk önce bir tanımlama yapılıyor olması lazım. Ardından söz konusu adımla ilgili, örneğin kaynak kullanmayla ilgili ilk önce bir kaynağın tanımlanması, doğru şekilde planlanması gerekiyor ve bunu planlarken, yaparken kurguyu, ekosistemi dikkate alarak, bütün paydaşlarımızı dikkate alarak oluşturmamız gerekiyor. Ardından yaklaşımımızı belirlememiz lazım. Yani süreçlerimizi nasıl gerçekleştireceğimiz ve sonunda da bunun sürekli iyileşme mantığıyla gözden geçiriliyor olması gerekiyor. Buradan yola çıkarak ilkelerimizin her birisini bu adımlarla ilişkilendirdik. Dedik ki hesap verilebilirlik yapıyı oluştururken nasıl ilişkili olabilir? Yani hesap verebilirliği yapı oluşturma konusunda nasıl işin içine dahil edebiliriz? Örneğin raporlama ve dış denetim mekanizmalarını kurarsak, yapı ve yön belirlerken bu adımları da baştan tasarlarsak yönetişim ilkelerini işin içine dahil edebilmiş oluruz. Veya raporlama ve dış denetim değerlendirme sonuçlarını kilit paydaşlara iletebilirsek uygulama aşamasında işte hesap verebilirliği güvence altına almış veya davranışlarımıza yansıtmış oluruz. Gene hesap verebilirlikten gidiyorum. Ölçme ve değerlendirme aşamasında iyileştirme için dış denetim raporlarını almak ve bunu paydaşlarla paylaşmak ve bu bulgulardan faydalanarak gelişim sağlamak gene hesap verebilirlik ilkesini işimizin içine dahil edebilmemizin bir yoludur. Biz burada adımları tarif ederek aslında ilkelerin bize ne işaret ettiğini, hangi adımda hangi davranışları gerçekleştirirsek bu ilkeye uygunluk sağladığımızı bir şekilde somutlaştırmaya çalıştık.
Çünkü hikayemsi bir şekilde anlattığınız zaman herkes için anlaşılır olan konular elinize kağıt kalem aldığınızda, harekete geçmeye başladığınızda o kadar kolay kağıda yansıyamayabiliyor. İşte onun için adım adım bunları tariflemeye çalıştık. Nasıl yaptığımızı biraz daha detay anlatmaya çalışayım. Örneğin karar alma aşamasında adillik ve kapsayıcılık gibi bir ilkemiz var. Dedik ki bu adil olma ilkesini karar alma aşamasında yapı ve yönü belirlerken karar alma ve planlama süreçlerinde tüm toplumsal kesimlerin ihtiyaçlarını dikkate alınırsa bu adım tamamlanmış, bu adım hayata geçmiş olur diye işaret ettik. Şuradaki ilk kutuyu görüyorsunuz. 5 adımda da aslında bu konuyla ilgili, bu ilkeyle ilgili bu süreçte yapılacakları aşama aşama göstermeye çalıştık. Yani ilk önce burada ihtiyaçları dikkate alın, ardından çeşitlilik gözeterek konuya bakın, ardından sosyal ve mekansal kapsayıcılık ve fırsat eşitliğini gözetmek için kurumsal süreçleri tanımlayın gibi aşamaları tarif ettik. Buradan da ne yapabiliriz? Herhangi bir kurum, ben bu işlerimi gerçekleştirirken hangi adımdayım, uygulamalarımı hangi adımı gerçekleştirecek şekilde hayata geçirmişim diye bakarak kendisini değerlendirebilir. Yani ilkelerimizi bunları yapsak iyi olur demekle yetinmeden ne yaparsak bu ilkeyi hakkıyla yerine getirmiş, hayata dahil etmiş, davranışlarımıza yansıtmış oluruz düşüncesini bir şekilde dokümante edip adımlar halinde ortaya koymaya çalıştık. Aslında adımlar bize yol haritasını gösteriyor, kilometre taşlarını gösteriyor. Ama bir öz değerlendirme yapabilmemiz için nerede olduğumuzu görmekle birlikte biraz da hedef koymaya da ihtiyacımız var. Bugünden yarına neyi nasıl geliştireceğiz meselesinde de her adımı tarifledik ve tarifledikten sonra ağırlıklar belirledik. Bu ağırlıklara göre her kurum kendi öz değerlendirmesini yaparak hangi süreçte iyi yönetişim ilkelerini ne kadar işin içine dahil ettiğini, yaşama dahil ettiğini, davranışlarına yansıttığını ölçebilecek bir mekanizmayı göstermeye çalışıyoruz. Böylece puanlayabilir ve zaman içerisinde kendisine hedef koyabilir. Yani ben şu noktadaydım, önümüzdeki sene en zayıf olduğum uygulama ve davranış tarzı şu, bunu geliştirerek bir sene sonra şu noktaya gelebilirim diye kendisine ve tüm paydaşlarına hedef koyabilir. Buradaki mesele iletişimi de sağlamak olduğu için biz iyiyiz, kötüyüz, fena değilmişiz, iyi de yapıyor gibiyiz gibi kimsenin aynı noktada, aynı sayfada olmayacağı bir dil kullanmak yerine Bir performans ve skorlamayla çalışıyor olmanın daha sağlıklı olacağını düşündük. Bu hem iletişim açısından hem biraz önce söylediğim gibi öz değerlendirmede sağlıklı adımlar geliştirmek açısından doğru olacaktır. Ve bunu da paydaşlarımızla bir araya gelerek oluşturduğumuzda herkesin öğrenmesine de önemli bir katkı sağlayacaktır düşüncesindeyiz. Yani bir sonraki adımımız nedir? Neyi eksik yaptık? Neyi tamamlarsak daha iyi yönetişim kültürünü gerçekleştirmiş oluruz sorusunun cevabını da modelle karşılayabileceğimizi düşündük. Burada 7 tane ilkemizde tutarlılıkla başlayalım. Tutarlılık konusu aslında karar alma aşamasından itibaren kararların standartları, politikalar ve paydaş beklentileriyle uyumlu hale getirilmesi, birbirleriyle tutarlı olması, misyonumuzla tutarlı olmasını güvence altına almak, stratejik kararlarımızla aksiyonlarımızın tutarlılığını sağlamak, öngörülen ve gerçekleşen sonuçlar arasındaki uyumu sağlamak ve buna göre operasyonu yönlendirmek aslında tutarlılık ilkesini gözeten bir bakış açısını gösteriyor ve bu şekliyle baktığımızda bu ilkeyi hayata geçirmek adına iyi bir yol kat ettiğimizi görüyoruz. Bunun adımlarını da bu ölçüm metodolojisinden görebileceğiz. Sorumluluk ve duyarlılık aslında yaptığımız her işin, kullandığımız her kaynağın ve aldığımız her görevin ya da ortaya koyduğumuz her değer önermesinin sağlıklı şekilde gerçekleşiyor olmasından sorumluyuz. Bunun dışında ekosistemimizin doğru şekilde yönlendirilmesinden ve doğru etkileşimlerden de sorumluyuz. Şöyle ki başlangıçtaki kurgularımız defterde, kitapta yazdığı gibi gerçekleşmeyebiliyor. Pek çok şey öğreniyoruz. Her kurumun aslında kendi yaşadıklarından öğrendiklerini kendi ekosistemindeki, kendi paydaşlarına da öğretiyor olması, örnek oluyor olması, özellikle sivil toplum kuruluşları ve kamu kuruluşlarının kendi öğrendiklerini ekosistemindeki taraflara da doğru şekilde aktarıyor olması, birlikte öğrenmeyi sağlayacak bir düzenek geliştiriyor olması çok kritik. O yüzden bu etkileşim modelini statik ya da bir anlık ya da senede bir gözden geçirilecek bir şey gibi değil, sürekli birbirinden öğrenme, çift taraflı, çift yönlü bir mekanizma olarak dahil edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ve bunu sadece yöneticilerin biliyor olması değil, belki kurumdaki tüm çalışanların ve belki de kritik kilit paydaşlarla da paylaşarak biz olaya şu şekliyle bakıyoruz, birlikte şunu şöyle yapmaya çalışıyoruzu daha sağlıklı anlatabilirsek, etkileşim dediğimiz konu, birbirinden öğrenme dediğimiz konu daha da güçlü şekilde gelişebilir. Daha güçlü ve daha hızlı geliştiği zaman yaşam kalitemiz de daha hızlı iyileşeceği için 73 yaşına kadar daha iyi bir şeye ulaşmamız güvence altına alınmış olabilir. Bir diğer ilkemiz hesap verebilirlik. Hesap verebilirlik konusu ülkemizde maalesef bir zafiyetmiş gibi algılanabiliyor. Oysa hesap verebilirlik bizi de disipline eden ve kendimizi anlatmamız için doğru bir ilke bence ve tamamen açık olduğumuzu gösterebilmek, birbirimizden öğrenmek ve yaptıklarımızı ortaya koymak kadar yapamadıklarımıza dair de destek alabilmek. Dolayısıyla tüm süreçlerimizde de stratejik plan ve kararlarla ilgili neden böyle bir karar aldık, niçin yaptık, niçin yapamadık, zafiyetlerimiz neydi, bunun kök sebebi neydi gibi konuları bütün aşamalara dahil ediyor olmanın kritik olduğunu düşünüyorum. Bir diğer ilkemiz adillik, kapsayıcılık. Burada da bizim etkileşim alanımızda olan tüm tarafların eşit fırsat sunduğumuz bir yaklaşımla ilişki kuruyor olmamızın önemini koymaya çalışıyoruz. Bir belediyenin ilçesindeki tüm segmentlere, tüm yaşam profillerine eşit fırsat sunacak hizmetler getiriyor olması gibi. Dolayısıyla adillik ve kapsayıcılığın da tüm süreçlerimizde iç ve dış paydaşların tamamını dikkate alması, farklı segmentlerin farklı ihtiyaç ve beklentilerini gözeterek karar alması, hizmet sunuyor olmasının kritik olduğunu bu model işaret etmeye çalışıyor ve adımların neler olacağını da, yani adil olmak istiyorsanız ilk önce tanımlama aşamasında segmentleri tanımlayın. Ondan sonra onların ihtiyaçlarını tanımlayın. Sonra o ihtiyaçlara kaynaklarınızı dengeli şekilde paylaştırın gibi bir yol göstericiliği var modelin. Şeffaflık dediğimiz süreçlerimizin açık olması. Süreçlerin açık oluyor olması aslında kurumun özgüvenini, çalışmış, hazırlıklı olduğunu gösteren bir durumdur. Güvenin tesis edilmesi için çok kritiktir. Paydaşlarınıza işin tüm süreçlerini aktarabiliyorsanız o zaman bunun çalışılmış, deneyimlenmiş ve paylaşmaya gelecek kadar da özgüvenli bir çalışmanın sonucu olduğu mesajı verilir. Bu da güveni arttırmak açısından kritiktir. Etkililik ve verimlilik, bu da her aşamada, her kararımızda attığımız taş ürküttüğümüz kurbağaya değiyor mu bakışıyla kaynakları doğru kullanmayı tarif etmeye çalışıyor. Şimdi bu model aslında ilkelerle birlikte süreçlerimizi, yönetim adımlarımızı gerçekleştirirken yönetişim kavramını işin içine almak ve tüm kararlarımızda aslında etkileşimde olduğumuz doğa, finansal boyutlar, toplum gibi çok yönlü etkileşim alanlarını da gözeterek kararları alıyor olmamızı gerektiriyor. Buna işaret ediyor. Model yönetim adımlarının tüm yönetişim süreçlerinde ilkeler bazında nasıl işletileceğini tanımlayarak uygulamayı harekete geçirmeyi ve performansı sürekli ölçerek yaklaşımları geliştirmeye yönelik bir yol gösterici olma çabasıyla karşınızda. Dolayısıyla bunun tekrar bir etkileşim olduğunu, karşılıklı bir öğrenme olduğunu ve modeli ortaya koymamızın en önemli kısmının da sadece bilmek değil, artık bugün kapıdan çıktıktan sonra uygulamaya başlarken ki bir tür reçeteyi de ortaya koymak, bunu da ölçerek sürekli geliştirme davranışına tüm kurumları getirmek arzusundaydı. Vakit ayırdığınız, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarız kurumlarımıza katkı sağlar.